Ee, neyse boş verin. Bugün Brawl Stars'ta üç tane görevimiz var. Birinci görev Buzz'la üç maç kazanmak. İkinci görev üçlü hesaplaşmada üç kişi öldürebilmek. Üçüncü görev savaş topunda beş kişi öldürebilmek. Yapacağımı çok sanmıyorum ama. Evet, golü attık, şimdi devam ediyoruz. Ah be. Ve şimdi devam ediyoruz. İnşallah kazanırız ve ilk maçımızı tamamlarız. Ee, neyse sıkıntı yok ya, kaybetmediğimiz sürece. İlk galibiyeti çekmeyi unutmuşum. O yüzden bu ikinci galibiyetimiz. Buraları kısa kestim.
Dino defeats delinquents. People don't survive. Victory!
İkinci görevimiz tamamlandı. Bakalım beş kişi öldürebileceğim mi? İnşallah öldürürüm. Bir görev daha tamamlandı. Devam. Evet, nasıl olduysa mega görevi de tamamladık. Şimdi son olarak üçlü hesaplaşmada üç kişi öldürme görevi.